Belgeselimin adı işte Life İtalya'da olacak.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an Roma'dayız.
Bir gladyatör olsaydın nasıl bir gladyatör olurdun?
Roma'da Colosseum. Evet. Ben kesin ilk ölen gladyatör olurdum. <laughs>
Neden?
Ya benim e, savaşma skill'lerim, survival skill'lerim çok yüksek ama savaşma skill'im o kadar yüksek değil.
Yapma. <laughs>
Çok güzelmiş. Orada minik bir Suhenda çekim yapıyor. Evet arkadaşlar, burası İtalya'da bir sinema. Suhenda Demir bizi getirdi.
Çıkırım tuttu da.
Evet, çıkmadı. Ama filmler sadece İtalyanca kaldığı için büyük ihtimalle sadece aperol içip gideceğiz ya da oturup kalkacağız. Bu da böyle bir ana.
Allah.
Ha, sen burayı çalışıyorsun.
Evet.
Vay be.
İşte Roma bridge'leri. Ponte.
Evet.
Roma Ponte.
Sühenda'nın projesini de inceleriz sonrasında arkadaşlar. Lasciatemi cantare.
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is older, older than the tree.
Biz uygun menülü bir yer bulduk. Suhenda da beni çekiyor. Böyle. Adam çok iyi bir satıcıydı, garsonu. Ve bize kandırdı. Ama tatlı bir yer bence. Ama ben sokakta izlemek istiyorum.
Oo, çok iyi fotoğraf.
Öyle mi?
Wow, çok iyi. Saçlarım fena bu arada. Evet.
İtalya'dayız arkadaşlar. Bu durağın adı ne? Durağın adı yok. Ne? Ay bu otobüs durması değil.
Şarjı çok gidiyor mu?
Trionfale sokaktayız. Evet Sühenda'cığım. beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
İyi.
Nerede? Sen nasıl bir gladyatör olurdun peki?
Hmm. Elimizden geleni yapardık da çok iyi. <laughs> Sonuç çok iyi olmazdı be.
Ben...
Sen kimin ellerinden çıktın? Ya diyeceksin canım.
Via?
Via.
Via. Via Trionfale. Für Eliz. Suhenda ve ben. Suhenda beleş girecek, ben de şansımı zorlayacağım.
İnşallah bakalım. Olacak olacak. Dün oldu.
Dün oldu. Michigan bir işime yaradı.
Younger than the moonshine, grooving like a breeze. Country roads, take me home to the place.
Diyorum da böyle çok interdisiplinary bir yer.
Hı hı.
Hani
Adı belli mi stüdyonun peki?
hayır. Fotoğraf, film, her şey var içinde.
Anladım.
Bilemiyorum ya. Şey olurdu böyle. Arkadaşım olurdu birincide. <laughs> Interesting. <laughs> Kirayı yetiştirmek.
Sonra. <laughs> Hayır.
Ay hiç bilmiyorum ya.
Hadi bakalım. Burada da on sekiz eurodan kurtarırsa beni. Bayağı
Aslında var ya, sadece burada müzelere bedava girmek için bir tane üniversiteye başvurup kabul alıp gelmek lazım.
cidden kabul alıp, değil mi? Bence mantıklı bu arada.
Ama başvuruda para veriyorsun her zaman.
Aa doğru. yüz euro mu?
Bir ev, sevdiklerim, hayvanlar ve filmler yani.
Evet.
Bu kadar basit.
Evet. Peki benim ekstravertlik şaka mı?
Ay, İtalya'da.
<laughs> İtalyanmışım ben aslında aşkım. Herkesin arkamdan bıçaklanırdım.
Son üçe beşe kalırdım yani diye düşünüyorum.
Ve iddialı.
Ya. Seninki ne?
Benim mi? Bilmem.
Hiç kimse sormadı. <laughs>
<laughs> Bana hiç kimse sormaz.